Hepimiz bu kutlu yolculuğu bir amaç için yaptık. Alçak gönüllü ama kalbimde biliyorum ki buraya sadece benim için gelmediniz. Bu ülkemizin nasıl değişeceğine inandığınız için geldiniz. Savaş karşısında barış olabileceğine inanıyoruz. Umutsuzluk karşısında umudun olabileceğine inanıyoruz. Milletimizi dışlayan, çok uzun süre bölen bir siyaset karşısında tek bir insan olabileceğimize, mümkün olana ulaşabileceğimize, daha mükemmel, adil bir Türkiye inşa edebileceğimize inanıyoruz. Bugün çıktığımız yolculuk budur. Değerli Hazırun, sizlere öncelikle Adalet Birlik Partisi seçim hakkı aldığını Sayın Turusan Başkanımız öncelikle söyledi. Evet, ben size küçük bir sürpriz daha vereyim. Türkiye genelinde 81 il, 922 ilçeyi teşkilatlandırıp kongreye sokan bir siyasi partiyiz. Bu gücü sizlerle beraber yaptık. Bunu hep beraber başardık. Bu partide ben yok, biz var. O yüzden hepimiz buradayız. Daha güçlü bir Türkiye, daha güzel bir yarınlar için, daha güzel bir eğitim nesli, eğitimle alakalı çalışan öğretmenlerle beraber Türkiye'deki gençliği daha güzel yarınlara taşıyacak bir ülke için hepimiz buradayız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Adalet Birlik Partisi'nde aslında şöyle bir şey var. Turusan Başkanım söylemişti. Aslında en yaşlılarımız buradayız. 4 kurucuyla beraber. Küçük bir hikayesini anlatmak istiyorum sizlere. Birçok yerde anlatıyorum ama burada da hepinizin duymasını istiyorum. Parti kurulacak dendiğinde biz şöyle bir karar almıştık. Adını Adalet koymuştuk. Soyadını aramamız gerekiyordu. Hepimiz dedik ki ne yapmamız lazım? Eğer bir partinin ismi Adaletse kesinlikle onun genel başkanının hukuk biliyor olması lazım diye düşündük. Ve ben de Beykent Üniversitesi'nde hukuk fakültesinde adalet bölümünü kazandım. İlk derse girdiğimizde hocamız şu soruyu soruyordu bütün arkadaşlara. Arkadaşlar siz ne olacaksınız diye. Bir arkadaşımız hakim, bir arkadaşımız savcı, bir arkadaşımız avukat olacağını ilettiğinde sıra bana gelmişti. Sınıf 86 kişiydi. Değerli öğretmenim dedim, ben ne olacağımı söylersem bütün sınıf kahkaha atar, siz de inanmazsınız demiştim. Ne olacaksınız dedi. O zaman tabii daha 2016'da Cumhurbaşkanlığı sistemine geçmemiştik. Başbakanlık sistemi vardı.
Dedim ki ben bu ülkeye başbakan olacağım. Sonrasında bu ülkeye cumhurbaşkanı olacağım. Avukat olmak için buraya gelmiyorum. Hukuk öğrenmeye geliyorum. Türkiye'ye adalet dağıtmak için, birliği sağlamak için buradayım dediğimde bütün sınıf kahkaha atmıştı. 86 kişi. Öğretmenimiz de şöyle bir kelime söylemişti. Keşke Sayın Genel Başkan muhtarlıkla başlasaydım bu hayallere. Neden hocam dediğimde dedi ki bir parti genel başkanı olabilmek için gördüğüm kadarıyla ortada bir parti yok. Gördüğüm kadarıyla sizde para yok. Bu işi yapmak için dedi 3,5 milyon dolar para lazım bir insanın bunları getirebilmesi için. Teşkilatlanmaları yapmak çok zor, insan bulmak çok zor demişti. Şu an kahkaha atan 86 öğrenci Adalet Birlik Partisi'nin kurucu üyesi. Hayallerimiz muhtarlıkla başlasın diyen öğretim görevlisi de şu an bu partinin parti ve programında tüzüğüne imza atan öğretim görevlisi. Ve benim de üniversitede bitirme tezim siyasi partilerin kuruluşu, teşkilatlanması ve tüzel kişiliğinin sona ermesi. Bu bağlamda üniversitede bitirme tezini Türkiye Cumhuriyeti'nde uygulayan inanıyorum ki tek siyasi liderim ve 2023'e Cumhurbaşkanı olarak hep beraber külliyeye gideceğiz. Eğitimle alakalı sizlere küçük dipnotlar vermek istiyorum. Çünkü bizim parti web sitemizde eğitimle alakalı neler yapacağımız hepsi yazıyor. Biz anaokulundan üniversiteye kadar eşitliğe inandığımız için anayasamız da bunu bize çok açık ve net veriyor. Çünkü Türkiye'de şöyle bir şey söylüyor. Anayasayı değiştirmemiz lazım diyorlar. Doğru, bazı ufak tefek yerler var değiştirilmesi gereken ama var olan anayasayı uygulayan şu an bir hükümet yok. Var olan anayasayı uygulayan şu an bir muhalefet yok. Bakın biz muhalefet değiliz, şöyle muhalefet değil. Biz mecliste olmadık. Biz mecliste olan, söz hakkı olan partiler için bunu söylemiştik. Baktık ki bunlar çalışmıyorlar. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne toplam 38 bin mail yollamış bir siyasi partiyiz. Bir yılda. Bunu hep beraber başardık. Aslında ben buradan ilçe başkanlarına, il başkanlarına şunu söylüyordum. Eğer bir ilçede kaymakam, ilçe müdürü, ilçe milli eğitim müdürü, sağlık müdürü çalışmıyorsa bunun sorumlusu Adalet Birlik Partisi'nin ilçe başkanıdır diyordum. Eğer bir ilde vali çalışmıyorsa, vali yardımcıları, il sağlık müdürü çalışmıyorsa bunun sorumluları Adalet Birlik Partisi'nin il başkanlarıdır diyordum. Ama şu an şuna inanıyorum. Türkiye'de çok güzel yarınlara gitmek için güzel mücadeleler veriyoruz. Türk milletinin yanındayız ve Türk milletinin daha güzel yarınlarda yaşayabilmesi için yola çıkmış bir siyasi partiyiz.
Ve eğitimle alakalı dediğim gibi buradaki eşitlik sistemini sağladığımızda anaokulundan üniversiteye kadar sınav sistemini kaldırmaya geliyoruz. Ve ben bunu üniversitede söylediğimde bir siyasi parti lideri Bahçeli bir açıklama yapmıştı. Bizim videolarımızı izlemişler. Sınav sistemini kaldıracağız diye. Ben umutlanmıştım. Hatta çocuklar bana şey demişti. Sayın Başkan daha sisteme gelmeden seni konuşmaya başladılar. Baktık ki başaramıyorlar. Bunu hep beraber başaracağız. Türkiye'de dünyanın parmakla gösterdiği bir eğitim sistemine hazırlanın. Bunu gençlerle beraber başaracağız. Adalet Birlik Partisi'nin teşkilatlarıyla Türkiye İttifakı'ndaki tüm genel başkanlarımızla beraber başaracağız. Tarım politikamızda birçok canlı yayına çıktığımda biz dedik ki biz geldiğimizde çiftçinin borcunu sileceğiz, ertelemeyeceğiz dediğimde bana dediler ki bütçeyi nereden bulacaksın? Bütçeyi zaten borcunu sildiğimiz çiftçi bulacak. Neden? Çünkü ekecek, ektiği zaman kazanacak, böylelikle hazine dolmuş olacak. Ve biz burada geldiğimiz ilk gün buradan bütün çiftçilikle uğraşan, hatta uğraşmayan bütün milletimize sesleniyorum. Burada aslında burada vereceğimiz sorunla İstanbul'daki trafik sorununu da çözmüş olacağız. Bazı başkanlar geldiğinde biliyorsunuz İstanbul sorununu nasıl çözecekler demişti. Bunun tek sorunu var. Ülkedeki tarım politikasını değiştirmediğiniz sürece İstanbul'da nüfusu 20 milyondan aşağı düşüremezsiniz. Bu Ankara için de geçerli, İzmir için de geçerli, bütün büyük şehirler için geçerli. Biz burada yapacağımız tarım politikamızda dediğim gibi elektriği, suyu, doğalgazı, gübreyi, tohumu ücretsiz olarak dağıtacağız ve tohumu kendi üreten, ata tohumuna dönen bir Türkiye Cumhuriyeti'ni göreceksiniz çok yakın gelecekte. 2 gün önce aile toplantısı yapmıştık. Ben bir ailenin de aile başkanlığını yapıyorum. Toplam 3800 haneyiz İstanbul'da. Orada bana şey demişlerdi ya, bu kadar söylüyorsun da bunları nasıl yapacaksın başkan? Onlara da şöyle demiştim, 2016'da partiyi kuracağımı söylediğimde hiçbiriniz inanmamıştınız. Şu an 81 il, 922 ilçeyi kurmuş bir siyasi parti lideri olarak buradayım. Masada artık Türkiye Cumhuriyeti'nde masada söz sahibi olan bir siyasi partinin ilçe başkanlarısınız, il başkanlarısınız, genel başkan yardımcılarısınız. O masaya yumruğu vurduğunuzda çıkacak sesi Türkiye değil, bütün dünyaya hep beraber göstereceğiz. Bizim tarım, ekonomiyle ilgili birçok çalışmalarımız var, projelerimiz var. Geldiğimiz gün yapmamız gereken bütün hepsiyle ilgili çalıştaylarımızın hepsini bitirdik. Geldiğimiz gibi hepsini meclisten geçirebilecek statüye hazırlıklarını hazırladık. Bu arada bugün yine bir kadınımızı Türkiye Cumhuriyeti olarak koruyamadık. Kocaeli'nde bir kadın cinayetine gene bir genç kardeşimizi Öldürdüler. Yani burada aslında bütün Türkiye sorumlu burada. Burada bulunan bu masadaki herkes sorumlu. Cumhur İttifakı sorumlu, Millet İttifakı sorumlu, bizler de sorumluyuz. Ben şunu gördüm. Biz geldiğimiz gün eğer bu ülkede bir tane kadın cinayeti duyarsanız bana muhakkak deyin ki sen bu işi beceremiyorsun. Geldiğimiz ilk gün kadın cinayetlerini kökten kaldırılacak bir adalet sistemiyle geliyoruz. Bunun kurucuları, mimarları da sizler olacaksınız. Dünyanın en güzel şeyi yazılım. Bunu unutmayın. Tabii ki tarımdan sonra yazılım. Çünkü aç kalırsak yazılım yapamayız. Dünyada geleceği olan en büyük mesleklerden bir tanesi ekonomik olarak tarım ama sonrasında da yazılım geliyor. Çünkü teknolojiye ayak uyduramazsanız, teknolojiyi yakalayamazsanız dünya devletleriyle yarışamazsınız. Geldiğimiz gün bütün dünya devletlerini araştırdık. Kanada'nın Toronto ilçesinde bulut sisteminin birebir iklim şartlarının ülkemizde Erzurum'la aynı olduğunu gördük. Geldiğimizde aynı şekilde bulut sisteminin dünya üzerinde ikinci bir yeri olan Erzurum'da bulut sistemini oluşturacağız ve bunun en önemli tarafı adaleti sağlamak. Az önce Tursan Başkanım söylemişti. Bütün dünyadaki bütün herkes Mustafa Kemal şunu söylemişti. Demişti ki beni Türk hekimlerine emanet edin. Ben de ikincisini söylüyorum. Beni Türk savcılarına, Türk hakimlerine emanet edin diyebileceğimiz bir adalet sistemiyle Türkiye Cumhuriyeti'ne geliyoruz. Birçok ülkeyi gezdim. Birçok ülkeyi gezdiğimde Amerika'da Silikon Vadisi'ne de gittim. Ve orada bir şey gördüm. Çok güzel bir yazılım üssü kurmuşlar. Bu üssün de geldiğimiz gün Zonguldak'ta aynı şekilde Silikon üssü gibi Zonguldak'ta aynı şekilde sistemin çalışacağı bir sistemle ve burada da nereden baksanız 50 bin kişi istihdam ediliyor. Bununla ilgili çalışmalarımız da yapılıyor. Sağ olsun Zonguldak valimizle, yerel yönetimlerle bunlarla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Ve buradan da Kandilli, Zonguldak, Kandilli Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bu konuda bize çok destekleri oluyor. Burada hepinizin vaktini almak istemiyorum. Sonra tekrardan bir arada olacağız. Buradan öncelikle Türkiye İttifakı'nda bulunan bütün genel başkanlarımı bir alkış istiyorum.
Türkiye'nin en güçlü ittifakı geliyor. Adı üstünde Türkiye İttifakı. Biz bunu 2019 yılında yaptığımız çalışmalarla ismini bulmuştuk ve bunu buradan şöyle söyleyeyim, birkaç sene önceki bir televizyon konuşmasında 45 partiyle görüşüyoruz demiştim. Bedri Başkanım dedi ki keşke 61 parti deseydin dedi. İnşallah biz 61'i de yakalayacağız. <laughs> Ama bunu Trabzon olarak söylemiyorum. Bedri Başkan söylediği için söylüyorum. <laughs> Rabbim ülkemizi korusun, Rabbim milletimizi korusun. Güzel bir Türkiye için hepinizi tekrardan tebrik ediyorum. Hoş geldiniz.